Eşit bölmeli K cismi birbirine karışmayan D ve dört D öz kütleli sıvılar içinde şekildeki gibi dengededir. Buna göre K cisminin öz kütlesi kaç D'dir? K cismine etki eden kaldırma kuvveti sıvıların uyguladığı toplam kaldırma kuvveti ne eşit olur? Aynı zamanda K cismi e, sıvılarda askıda kaldığı için e, D sıvısında batmış, dört D sıvısında yüzüyor olduğu için e, cismin ağırlığı, K cisminin ağırlığı kaldırma kuvvetlerinin toplamına eşit olur. K cisminin her bir e, bölmesinin hacmine V dersek üç V çarpı D K eşittir. D sıvısında iki hacimlik kısım batmış artı dört D sıvısında da V kısımlık hacim batmıştır. dört D. Buradan üç D K eşittir altı D e, bulunur. D K buradan iki D çıkar. Doğru cevap C seçeneğidir.